Hani ilacınız yanınızdaysa lütfen tadar mısınız?
Yanımdaymış. Hiç
Kalbim
Ha, lütfen
içmemiş ama yanımda diyor.
kalbim görünmüyor ama bur burada çalıyor.
hani
Kalbim görünmüyor.
inanın hani size size kasıtlı bir şey değil.
Burada çalıyor. Korkum yok.
Hiç kimse bilmiyordu.
Vallahi buradan buraya.
Tadı güzel, bakın bence.
Kalbim görünmüyor.
Yok, gerçekten güzel bir balık. Şey bir balık seçmedim sizin için.
Tuz ama güzel.
Ben balığa bir şey demiyorum. Ben Bismillahirrahmanirrahim yiyorum.
Kılçıklarına kadar aldım. Kılçık çıkabilir mi bilmiyorum.
No, var. Var var. Tam
Ayıtladım.
Kılçık var.
Oo.
Bayağı bir
Kılçık var. Bana da denk
O zaman
aldım.
geldi.
bakayım.
Hatta izleyince göreceksiniz arkadaşlar. Onunla bile uğraştım yani beş on dakika.
alkışlayalım bence yedi çocuğu.
Bir alkışlayasım geldi benim de gerçekten.
Benim de vallahi.
Sara Hanım, sizi takdir ediyoruz.
Ee, şimdi kalkıp da Aylin'in düşük bir puan verirse ya da Dilara, nasıl yorumlayacağız bunu?
İşte.
Benim gocunacak bir şeyim yok. Ben açık açık söyledim.
Şu an ama bir şaibe oluştu.
Ben hakkı neyse onu vereceğim Zuhal Hanım. Ben günlerdir de hakkını verdiğimi düşünüyorum herkesin.
Hı hı. Yapamıyorum.
Hakkı neyse.
Kim inanacak buna sence?
Kime hakkını verdiniz peki?
Kimin hakkını verdin?
Benlik sıkıntı yok.
Aylin Hanım'a da verdim, sana da verdim, sana da verdim.
Aylin Hanım'a hakkını mı
Hayır, hayır. Bana hiç ver.
Evet.
verdiniz Aylin Hanım'a?
Aylin Hanım'ın menüsü ve masası ve
Niye verdiniz? Bir daha,
Merci.
yemekleri ikinizin yemeklerinden de
bir daha sayar mısın? Niye verdiniz?
Merci.
iyiydi. En azından ana yemek yiyebildim.
Ne? Diyorsunuz ki en azından yani sadece onu yebildiniz.
Üç tane yedi.
Tamam. Dün ben de sadece ana yemeği yemediniz. Onun puanı...
Hayır, yanlışınız var.
Evet, yok, neden yanlış?
Çorbanızdan da içemedim. Çorbanız da kalıp gibiydi.
İçtiniz.
Kalıp gibiydi söyledim, dile
Tamam, onu
Hı hı.
getirdim.
o öyle yapılıyor ama yediniz.
Ben hakkınız olan puanı
Herkes gördü.
Mecbur
Aa, değil.
verdim.
yiyeceğiz. Tadına
Biz de
Gördük,
bakmamız gerekiyor.
Hakkınız olan puanı
gördük efendim.
yarın sizin hakkınız olan puanı vereceğiz.
verdim.
Bugün de aynısı.
Keyfiniz bilir.
Evet, aynen
Kimse
Keyfiniz bilir.
öyle yapacağız.
benim zaten puan konusunda
Keyfiniz bilir.
Öyle yapacağız.
bana yorum yapamaz.
Keyfiniz bilir.
Bana da yapamaz. Ben açık açıkladım.
Ben başından beri en adaletli insan olduğumu düşünüyorum puan konusunda.
Aynen.
Peki çekinmedi mi bunun duyulacağından, bir yarışmacıya söylüyorsun öbür tarafta yani orada bir mahsuru
Kimse bunu sorgulayamaz. Hele ki benim gibi bir insan varken. Yani.
Duyabilir Zuhal Hanım.
yok muydu sana göre bunu söyleme?
Ben e, kötü bir niyetle söylemedim. Sadece hatırlatma hatırlatma yapmak istedim.
Niye hatırlatıyorsun ki?
Zuhal Hanım daha düne kadar aynı masada bunlar lay lay lom gülüyordu. Ne oldu? Bir şey duydu. Şov yapacak ya Berkay Bey.
Ama duyduk.
Kim lay lay lom gülüyordu?
Ama duyduk.
Ben hatta hatta bu bunu
Ama Sara da duydu.
Ama duyduk.
bunu kullanırım diye hatta hatta dedim ben bunların bir fotoğrafını çekeyim.
Ama
Aynı masada bunlar kahkaha atıyordu Dilara ile Berkay Bey. Bu şimdilik sorun olmadı da ben dile getirmedim.
ama gülmekte bir
Bugün mü da
Bunu ekibe sorabilirsiniz.
sorun yok.
Biz nerede aynı masada oturmuşuz?
Aynı masada
göstereyim mi?
Hiçbir zaman.
oturduk Berkay Bey.
Nerede
Ay-
Dün aynı
oturduk sizle?
aynı masada oturduk.
aynı masada oturdunuz, dün konuştunuz.
Aynı masada oturduk.
Biz aynı masada oturamıyoruz. Niye böyle bir şey söylüyorsun?
Oturduk.
Bir saniye, nasıl oturdunuz aynı masada?
Sohbet ettiler.
Zuhal Hanım, zaten otursak bile yanımızda bir editör, bir
Bazen evet.
Bizim arkamızda da Sara Hanım ve Berkay
yani ekipten birisi oluyor.
Bir saniye, Dilara dışında birbirine sana şu şu kadar verdi, bana bu bu kadar verdi diye puan hatırlatan var mı
Bey var. Hı.
Asla,
Hayır, hayır.
aranızda?
asla.
Yok, biz hiç.
Herkesin aklı var,
Hiç konuş
Ben hani arkadaşlar
zekası var, aklına gelsin.
konuşmuyoruz yani
görecek.
Şimdi ben yarışmacı olsam bu benim kafama takılır.
birbirimize.
Neye göre puan alacağım diye bir düşünürüm yani. Hani
Ben onu da düşünüyorum. Ben kimseye yaklaşmadım. Ekipteki arkadaşlar da biliyor zaten.
Evet.
Oturmuyorum bile.
Ben de.
Hani deli gibi dolanıyorum oralarda.
Ben de aynı.
nasıl çıkacak bu işin
Sadece gülümsüyorum.
Konuşmuyorum.
Herkese gülümsüyorum.
içinden bilmiyorum.
Yalan yani.
Bunun
Kulübe.
Yemeklerin tadına baktınız mı
Evet.
evet,
arkadaşlar?
Baktım.
baktınız mı?
Evet, baktık, baktık.
Hepsini tattınız mı?
Makarnadan,
Evet.
Salataya
salat,
Hepsinin tadına bak.
bakmadım.
Ben, ben baktım.
salatadan da bak.
Zaten soğudu hani ona sıcak sıcak yiyeceksiniz. Yani soğuk mu geldi yemeklere?
Evet, yemekler soğuktu diye bir eleştiriyi baştan kabul etmiyoruz.
Ben bir tane
Söyleyeyim çünkü yarım saattir bu gereksiz şeylerle uğraşıyoruz.
Ben çünkü gerektiğince hızlı şekilde
Maalesef yaşanmaması gereken durumlar. Bakın sizi arkadaşlarımız kamera arkasında uyarıyorlar. Puanlarla ilgili kendi aranızda konuşmayın diyorlar. Başınıza adam veriyoruz. Sizi bir araya getirmiyoruz. Bunlar olmasın diye.
Sizin bu yaptığınız yanlış. Yetişkin bireylersiniz. Böyle bir şeyin neler doğuracağını, sonunun nerelere varacağını sizin akıl etmeniz lazım. Eğer bilerek yapıyorsanız o ayrı. Ama yani bizi de zor durumda bırakıyorsunuz. Kendiniz de bu şekilde zor duruma düşüyorsunuz. Töhmet altında kalıyorsunuz. İstemeyeceğimiz şeyler yaptırtmak zorunda bıraktırmayın bizi. Yaparız çünkü. Yaparım. Yani bir yerde kasıtlı bir şey gördüğümde bilinçli olarak olan yemeklere düşük puan verildiğini düşündüğümüz an biz ekipçe bunun kararını verip içinizden birinizi final günü bile diskalifiye edebiliriz. Puanlarınızı yok sayarız. Diğer verilen puanlar üzerinden hesaplamamızı yaparız. Benim puanım da açıklanır. Birinciyi o şekilde de belirleriz. Böyle bir hakkımız var. Bunu da size arkadaşlarımız hatırlatıyorlar.
Söyledi.
Niye? Bunlar olmasın, bunlar yaşanmasın, kimseye haksızlık olmasın diye. Yani olmaz. Bunlar hoş değil. Ne açıdan? Sen ister sadece öylesine söyledim de, ister hatırlatma yaptım de, ister ben ona zorla bir şey yaptırtmam de, ister o yapsın yapmasın. Ama şimdi ister istemez sizin vereceğiniz puanlar bizi düşündürtecek. Yani bunun içinden nasıl çıkacağız? Hala da biliyor değilim yani.
Aylin'i gerçekten sevdim ee, ve hakkı olandan daha az puan aldı. Ama Aylin'le kulis yapıp şuna şunu verelim, bunu buna bunu verelim öyle bir şey yok. Ama hatırlatma yaptım mı girerken Tanju Bey size üç puan vermişti Aylin Hanım. Bunu dedim mi dedim.
Aylin Hanım kendi yanına e, almak istiyor ki yapabildi. Biraz, biraz değil çok, çünkü biz arkadan görüyoruz, konuşmaları falan biliyoruz, iletişimi biliyoruz. O yüzden e, o kendi gününü oynuyor.